Adıyaman'da paraşütle havalanmaya çalışan üroloji uzmanı operatör Doktor Mahir Kartalmış, meydana gelen paraşüt kazasında hayatını kaybetti. Ekipler Kartalmış'ı kurtarmak için seferber oldu. Kartalmış'ın ölmeden önce paraşütle son görüntüleri ortaya çıktı. Edinilen bilgilere göre Adıyaman merkeze yaklaşık 15 kilometre mesafede bulunan Ali Dağı'na arkadaşlarıyla beraber gelen üroloji uzmanı operatör Doktor Mahir Kartalmış, havalandığı esnada rüzgarın da etkisiyle paraşütüyle beraber uçurumdan yuvarlanmaya başladı. Meydana gelen paraşüt kazasında ağır yaralanan Kartalmış için olay yerine sağlık ekipleri ve jandarma ekipleri ve UMKE sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler uçurumda ağır yaralı olarak bulunan Kartalmış'ı bulunduğu yerden çıkartmak için yoğun çaba sarf etti.
Oğlum bana.
Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapılan ve bulunduğu yerden güçlükle çıkarılan Kartalmış, Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan üroloji uzmanı operatör Doktor Mahir Kartalmış, yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
C yap, sağlam bir C yap.
Kartalmış'ın cenazesi tamamlanan işlemlerinin ardından hastane morguna kaldırıldı. Öte yandan Kartalmış'ın Şanlıurfa'da bulunan özel bir hastanede görevli olduğu öğrenildi.
Damar yolu var mı? Gelin mi?
Dönün abi. Dön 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 dön. Dön abi.